Orhan Uğuroğlu, dokuz Ekim iki bin yirmi dört. Yeni Çağ. Erdoğan neden kıs kıs güler? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına resmen kayıtlı olan tam yüz elli üç parti var. Okuyun bakalım kaç partiyi tanıyor, genel başkanlarını biliyorsunuz. Kırmızıyla boyalı olan yirmi bir partinin adını ve genel başkanını bilebildim. İyi Parti eski milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, yirmi sekiz Ekim'de kuracağı adını gizli tuttuğu yeni partinin başvurusunu İçişleri Bakanlığı'na yapacak, sayı yüz elli dört olacak. Paramparça muhalefet, tam bir rezalet, böl ve yönet, Allah'a emanet. Darbecilerin anayasası var diyorlar. Darbecilerin siyasi partiler yasası da var. Mecliste grubu bulunan partiler neden değiştirmiyorlar söyleyeyim. Her genel başkan partisinde tek adam gücüne sahiptir. İstediği il veya ilçe yönetimini azledip yenilerini atayabilir. İstediğini milletvekili yapar. İstediği isimlerle genel merkez kadrosunu kurar. İstediği kişileri belediye başkanı ve belediye meclis üyesi yapar. İstediğini partiden ihraç eder. Çok partili demokrasimiz var ya, işte aynen böyle işler. Erdoğan da kıs kıs güler. Orhan Uğuroğlu.